Geldim beyler. Mevsimin ikinci kutusu Durandal. <clears throat> Mevsimin üçüncü kutusu Smith Hammer. Mevsimin dördüncü kutusuna geliyoruz. Hop. Blade Axe. Mevsim sana kazandıracağız mı bakalım. Beyler bir çay aldım. <clears throat> Şu sesi vereyim size be chat. Biraz gidin çay demleyin. Oh. Slayer olmadı. Geldik abi Fantastiğe. Fantastik. Şu bir. Şu iki. Bir iki S atacak bize, hissediyorum beyler. Şu üç. Çitin Bow nedir ya? Şu 4. 5'i <clears throat> kırıyorum. Çay yok bok için yazmış. Tövbe tövbe. Abi geldik. Jennifer Love, okuyamadım amına koyayım. Jennifer'dayız. Şu bir. Jennifer'a bir HB vermemiz var. Şu iki. Beyler ben bu mavi kutuda bir şey anladım. Dördüncü ve beşinci olan kişiler hep HB alıyor. Bak ciddi diyorum. 4 ve 5 genelde HB alıyor. Bunu defalarca şahit oldum buna ya. Artık şans mı ben de anlamadım. Jennifer'ın son kutusu olmadı. Bak şu adamlardan biri HB alırsa bu bir tesadüf değil abi. Bunu anlayın artık. Kill to Lava'ya geldik. <clears throat> Bak HB veya DV düşecek bunlardan birine. Şu bir. Bakalım göt olacağız mı chat? Şu 2. 3'ü kırıyorum. <clears throat> 4'ü kırıyorum.
Oğuz senden ses geliyor kanka.
Murat.
5'i kırıyorum. He.
Ben bir mikrofonu kapatıyorum kanka. Geleceğim şimdi.
Tamam kanka. Beyler geldik bak. 5. kişiye bak. Oğlum HB almamız lazım. Neler oluyor lan? <clears throat> Hiçbir bok alamadık. Akdeniz. Şu 1. V. Şu 2. 3'ü kırıyorum. Şu 3. Oğlum biz buradan bir HB bile alamayacağız. 4. Raptor. Demek ki neymiş? Hurafe yalanmış. 4 ve 5. HB atmıyormuş. <clears throat> Geldik Kiremit'e. Kiremit. 2'yi kırıyorum. Şu 2. 3'ü kırıyorum Kiremit'e. Şu 3. Dark Vayne. Kiremit'e bir DV yazın. Dark Vayne para etmiyor ki çok. Neyse hiç yoktan iyidir. 30M 30M'dir beyler. <clears throat> Veren kişi kendi parasını çıkardı bari. Kiremit'e bir DV yazın. Kiremit'in son 3 kutusu. 2 kutusu şu bir. Vay Scorpion Site. Buradan bir HB gelir mi Kiremit'e? Ah siktir. Kiremit sikip attı. Lan chatten biri lan chatten katılan kişi kazanır dedim belki. Belki dedim chat adam sikip attı yani. İki tane Hellbreaker da kimse alamaz buradan. Neyse. Devam ediyoruz. Kiremit. Geldik Savunun'a. Şu bir. 2'yi kırıyorum. Şu 2 eniyorum bu. 3'ü kırıyorum. Biri chatten yazmış ki kiremit oldu parke. O da iyiymiş. O da güzelmiş. 4'ü kırıyorum. Hop. Has siktir. Has siktir. Hadi buradan bir HB alırsa adam imkansız herhalde. Bir HB alırsa alır hepsini. Dark Vayne alırsa şu an bunlar kiremite yarıyor. Şu an kiremite yarıyor bunlar. Hop. Olmadı. Kiremit koydu çocuğu vallahi. Şu an yani 60 kutudan 2 HB normal. Biz zaten 100 kutudan 4 Hellbreaker falan alıyorduk. <clears throat> Geldik abi Risk Your Life'a. Şu 1. 2'yi kırıyorum. Şu 2. Oğlum ben size dedim katılın bak. Katılın dedim ama kiremit aldı. Beyler daha hiçbir şey belli değil ama ya. Belli olmaz bu işler. Bir bakarsın kiremit şu an sevinirken biri çıkar. Bir HB bir Dark Vayne alır. Kiremit GG olur. Yani kafa kafa yollar. Risk son kutusu riskin olmadı. Geldik King'e abi. King'e geldik. King nerede? Şu 1. 2'yi kırıyorum.
Smith Hammer 3'ü kırıyorum. Iron Bow 4'ü kırıyorum. King'e. King the North 5'i kırıyorum King the North'a. 5 geliyor. 5 geliyor. Artık HB atsan kiremite yarayacak. Iron Impact. <clears throat> Beyler geldik. Ali'ye geldik. Kör düğün Ali. Kör düğüm Ali mi yazmaya çalışmış o? 1. 2. Az siktir. Bak buna inandım işte beyler. Şu an inandım. Adamın 3 kutusu var. Hadi lan.
Lan bağış atan, bağış atan. Kördüğün değil lan.
Bağış atan mı? Evet, bağış atan. Bağış atan kazanıyor. Bağış atan. Chat pardon. Bağış atan. Chat'tekinin arkadaşa Hellbreaker attı. Dur şimdi. Direkten dönmez inşallah. Buradan bir Dark Vein alırsa kirem ama çok zor da işi. Bu işler belli olmaz. Bağış atan arkadaş. Kimdi o? İsmi neydi? Kumarz'dı değil mi? Kumarizm aldı. Kumarizm. Haydi Rogeç'tin. Kumarizm'in son iki kutusu.
Kumarizm, kumarizm, kumarizm.
Sence buradan comeback atar mı Kumarizm Emre?
Ne?
Comeback gelir mi buradan sence?
Siksen gene gelmez.
Göt olmamız yok mu peki adamın son kutusunda? Son kutusu.
2 EB alırsa olur.
Hayır, bir Dark Vein de yetiyor adama. Rövanşı atmak için.
Ama yanında ek itemleri var.
Kiremit ortalığın amına koydu ya. Dol. Kiremit sikip attı var ya. 4 tane HB var. 60 kutudan 4 HB. Baya baya iyi bence. Geldik Kör düğüm Ali'ye. Şu bir Mirage. Şu iki Çitin. Ya adam direkten döndü ya. Olmaz ki böyle ya. Kumarizm olmadı kumarizm. Direkten döndün direkten. Kör düğüm Ali bakalım neler yapacak. Bu saatten sonra gelenler hepsi Kiremit Ali'ye gider diye düşünüyorum. Son kutusu Kör düğüm Ali'nin Knight'a geldik. Knight. Knight şu bir. Ronstaff. Şu iki Hanguk. Bak bunlar hepsi kiremite gidiyor. Şu üç Çitin. Shell. Oğlum bu çay da güzel olmamış ya. Kır abi Çitin. Son kutusunu kırıyorum Knight'ın. Olmadı. Geldik abi Scarlett'e. <clears throat> Bak Scarlett buradan comeback atsın. Benden ne isterseniz yapacağım lan. Ne isterseniz. O derece yani. Bu adam comeback'i atsın. Ne isterseniz yapacağım chat. Anket açacağız. Ne isterseniz yapacağım. Hadi bakalım. Şu bir. Shell. Şimdi chat diyecek ki zaten comeback atma şansı yok amına koyayım. Şu iki Smith Hammer 10M güzel. <clears throat> Şu 3 Salamander Staff. Olmadı chat. Buradan HB atsın götümü siktireyim amına koyayım son kutudan. Olmadı. Ama kiremit sırtladı ya. Muro sırtladın, sırtladım vallahi. Vallahi 5 GB cepte amına koyayım. Hatta 5.5. Scarlett herkese teşekkürler. Kiremit 5.5 GB'yi aldı. Adam 50 TL verdi amına koyayım. Katladı parayı. <clears throat> 400 TL falan aldı ya kiremit. Ya burada 400 TL var beyler. Rahat var.
Shellbreaker, bir Dark Vayne, Raptor falan filan.
4 Hellbreaker 4 3 değil amına koyayım. 4 değil mi?
3 abi.
Ben yanlış saydım o zaman.
Bir tane kiremit, bir tane savun, bir tane de bağış atan.
<clears throat> Yanlış saydım o zaman. 3 ise 300, 350 TL falan aldı. 300 TL falan. <clears throat> Oğlum emin misin lan 3 olduğuna?
4'ü kim aldı amına?
4 oğlum bence ya. Dur bakacağım şimdi. Ben 4 diye biliyorum.
1, 2, ben 3 yazdım. Nasıl 4 alalım? 4'ü kime düştü?
Chat 4 diyor oğlum. Chat 4 diyor. Bak 1 2 3. Oğlum 3 mü lan? 3'müş.
Oğlum ben eğer konuştuğumuz anda sen kırıp Hellbreaker'ı aldın mı almadın mı bilmiyorum ama 3 tane.
Ben adama HB verdim mi Kiremit'e?
Yo. <clears throat> Abi 3 Hellbreaker, bir Dark Vayne var. Dark Vayne diyorsanız Dark Vayne yani o. Bir tane Dark Vayne var. Onu HB olarak karıştırmayın.
Kumarizm halbuki kasa her zaman kazanırdı yazmış. Kumarizm kasa benim mavi kutuda kasa kazanmaz. Bunu unutma. Her zaman katılan bir kişi bak. Benim bu mavi kutuyu yapma sebebim gidip silver da kırabilirim. Silver kırdığımızda kasa kazanıyor. Ama mavi kutuda şimdi herkes 40-50 TL 50 TL ile katıldığı için her türlü katlıyor. Adam 50 veriyor, kesin 100 alıyor yani. Genelde 800'e kadar alan oldu burada. Kesin katlıyor yani veren kişi. Ama silver kırsak tamamen batıyorsun. Silver'da hiçbir şey alamadığın oluyor. Adam
Chat ben listeyi kolay kolay yanlış almam. Çöpe attı diyen varsa tribine alsın bana göndersin baba. Sıkıntı yok.
ya ne çöpü siktir gitsinler ya. Çöpe HB mi atılır? <laughs> Kumarizm mavi kutuda kasada kazanır, katılan kişi de kazanır.
Adam iyi kazanıyor.
Biz de böyle. 4 tane düşmüş ya.
Çöp GG.
3 tane düşmüş, 3 tane.
Çünkü ben Smith Hammer olsun, Glacier'in olsun herkesin notunu alıyorum ya. Yani kaçırma ihtimalim yok.
HB'yi 120M'den alıyorlar. Yani HB 125M 130M desen 3 HB var. Ne yapar? Bir hesaplayalım. 130 çarpı 3 390 4 GB.
130, 130, 130, 360, 360, 90, 394 GB.
Darkway'in 30M'de 420. Ivır zıvırla 5.5 var orada.
5 GB çok rahat olur. 5 GB ne?
5 GB ölüsü 5. Yani 400 TL falan ya. Rahat 400 TL var orada. Neyse adam parasını 5'e katladı.
GB kaç?
70 falan.
GB 65 lira.
Düz 70'ten hesapla işte 65 70 400 var.
500 böyle 65 desen yok lan 65 çarpı
<clears throat> 65 mi GB?
65
Tam 350 TL var orada rahat ya.
ve
5.5 GB'lik item var orada Emre. 5 GB'lik.
320, 325, 330, 310 işte GB satışına bağlı.
Diyorum ya 350'ye kadar çıkar işte. Adam 7'ye katladı. Güzel güzel. Katılan herkese teşekkürler. Arada böyle şeyler yapmak güzel oluyor chat. <clears throat> Gene bir kişiyi sevindirdik. Bir saniye beyler.